Kaldır sür mantığıyla çalışan Zenia Hebeschiebe sisteminin en büyük özelliği tüm noktalarda kullanılan E P D M contalar sayesinde mükemmel ısı ve ses yalıtımıdır. Zenia Hebeschiebe sisteminde her bir kanadın üç yüz kilogram yük taşıma kapasitesi vardır. iki seksen yükseklik ve her bir kanadın iki kırk genişlikte yapılabildiği Zenia Hebeschiebe sistemlerinde yalıtımın en zafiyetli olduğu noktalardan birisi olan interlok kısmında alüminyum ilave profillerle en yüksek dayanım seviyesine çıkılabilmiştir. Ayrıca Zenia Hebeschiebe sistemlerinde alt tarafta kullanılan alüminyum eşik sayesinde üç yüz kilogramlık kanatlarda esneme sağlanmadan rigid bir durum sağlanabilmektedir. Zenia Hebeschiebe sisteminde dört kanatlı, üç kanatlı ya da iki kanat hareketli doğramalar yapılabilmektedir. üç yüz kilogramlık kanadın bile çok rahat hareket ettirilebildiği Zenia Hebeschiebe sistemlerinde ayrıca yirmi iki farklı lamine kaplama rengi de uygulanabilmektedir.